Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Reyyan Atı için bakın neler söyledi. Hercai'nin güzel yıldızı Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin, Hercai dizisi çekimleri için soluğu Midyat'ta aldı. Ebru Şahin Midyat'a gider gitmez ilk işi atını ziyaret etmek oldu ve atıyla da bol bol güzel resimler çekinen Ebru Şahin dizi kıyafetleriyle çekindiği resimleri de sosyal medya hesabından paylaştı. Ebru Şahin yaptığı açıklamada atını ne kadar çok özlediğini ve onunla arasında bir duygusal bağ oluştuğunu da dile getirdi ve atının Reyyan'ı yani Ebru Şahin'i görür görmez hemen sevinçten heyecana kalktığını ve böylelikle de mutluluğunu dile getirdi. Ebru Şahin ise artık atımla aramda bir duygusal bağ oluşmuştu ve şimdi bundan sonra artık atıma kavuştum ve böylelikle her gün ilk fırsatta soluğu atımın yanında alacağım ve böylelikle onu yalnız bırakmayacağım. Dizi çekimlerinden sonra da ara ara onunla biraz geziye çıkacağını dile getirdi. Sizler de Reyyan'ı seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.